Devam edelim gelişmeleri sizlerle paylaşmaya. Gündemimizde Öğretmenler Günü de var. İstanbul muhabirimizin, yani kıymetli arkadaşımız Mustafa Demir'in yapmış olduğu bir röportaj. 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle Şişli İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Mücahit Yentür'ü ziyaret ediyor. Hemşerimiz olan Mücahit Yentür, pandemi sürecinde zamanın büyük kısmını evde geçiren öğrencilere de tavsiyelerde bulundu. Aktaralım.
Bütün insanlık tarihinin, kadim geleceğin en önemli mesleği, en şerefli mesleği öğretmenliktir.
Bu sözlerle özetledi öğretmenliği.
Öğretmenlik sadece bir öğrenciyi değil, topyekün bir milleti eğitir ve dönüştürür.
Kanal 23 İstanbul temsilcimiz Öğretmenler Günü'nde hemşerimiz Murat Mücahit Yentür'ü ziyaret etti.
Bu çok güzel ve anlamlı günde Kanal 23'ün ziyareti bizleri gerçekten çok mutlu etti.
Yentür, Elazığ Maden doğumlu.
1975 Elazığ Maden doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu ve lisenin bir kısmını kendi memleketimde Maden'de okudum.
Şişli'nin eğitim ve öğretim alanındaki çalışmaları ise Yentür'e emanet.
Daha sonra İstanbul Üniversitesi Coğrafya bölümünden mezun oldum. Marmara Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. Yaklaşık 30 yıldır İstanbul'dayım. Şu anda da Şişli İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapıyorum.
Pandemi süreci devam ediyor. Öğrenciler bir süre daha eğitime uzaktan devam edecek. Ülkemiz bu konuda güçlü bir altyapıya sahip.
Devlet olarak güçlü altyapıya sahip olduğumuz için son dönemde gerek Fatih Projesi, gerek internet altyapısının güçlendirilmesi ve okullarımızdaki teknolojik yenilikler ve aynı zamanda öğretmen arkadaşlarımızın da kendini yenilemeleri açısından bu süreçte bu krizi daha hafif bir düzeyde atlatıyoruz.
Şişli İlçe Milli Eğitim Müdürü Yentür'ün evde geçirilen zamanla ilgili öğrencilere de tavsiyesi var.
Bu süreçte zaman dilimi olarak belki öğrencilerimize daha fazla evinde zaman kaldığı için sadece bilginin aktarılması noktasında değil, kendi başlarında evde yapabilecekleri sosyal etkinliklerle, okuma kültürünün geliştirmesiyle, farklı konuları araştırmabilme imkanıyla zamanı iyi yönettikleri takdirde bu sürecin olumlu kazanımlarını kendilerine, hayatlarına yansıtabilirler.
Yentür sözlerini meslektaşlarının Öğretmenler Günü'nü kutlayarak tamamladı.
Tüm meslektaşlarımın, başta Elazığ'daki değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Rahmet-i Rahman'a kavuşmuş tüm eğitimcilere de rahmet diliyorum.